MasterChef'te yeni haftanın mavi takım kaptanı bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Mehmet Şef sinirden deliye döndü ve herkesin tepsisini neden yere fırlattı. Ortalık iyice karışacak gibi gözüküyor. Bakın bu haftanın mavi takım kaptanı kim oldu? Ve karşısına kırmızı takım kaptanı olarak kimi seçti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Mehmet Şef bu sezon gerçekten oldukça fazla sinirli. Ve tantuni için lavaşları bazı yarışmacılar ocağın üzerine tepsi koyup tepsiyi ısıtıp onun üzerinde lavaş yapıyordu. Ve Mehmet Şef tepsileri üzeri lavaşlı bir şekilde aldı ve yere fırlattı. Siz evinizde böyle yapıyor musunuz? Şu tepsilerin haline bak. Bunu kabul edemem. Hepiniz cezalısınız diyerek tüm yarışmacılara, hepsi olmasa bile 5-6 tane yarışmacıya çok sert bir şekilde kızdı ve üzeri ekmekli bir şekilde tepsilerini fırlattı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Mehmet Şef haklı mıydı? Yoksa yaptığı tepki çok mu yüksekti? Saygısızlık mıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bugün yedeklerden gelen son isimlerle birlikte güzel bir oyun başladı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanlığını, bu haftanın tantuni oyununu kazanan isim bence net bir şekilde Muratcan oldu. Adam kin yutmuş bir şekilde saldırıyor. Gerçekten bence çok başarılı. Yedeklerden gelmiş en iyi isim. Ve bence bu sezon şampiyon olma yolunda en adım ilerlerle ilerleyen isimlerin başında Muratcan geliyor. Nisa ile aralarındaki diyalogdan sonra zaten elemeden ilk çıktı. Bugün de başarılı tantuniyi yaparak mavi takım kaptanlığını alacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence alabilir mi? Ve sen Muratcan'ı seviyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.